Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere integral konusuna dair üç adet sağlam soru çözeceğim arkadaşlar. Çözümlere geçmeden önce video durdurup muhakkak kendine uğraşın gençler. Bu arada değerli arkadaşlarım, hangi konuya dair eğer ki üç adet soru istiyorsanız bunu lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda o şekilde devam ederiz. Ve çözümlere geçmeden önce arkadaşlar şöyle soruları hızlıca size göstereyim. İkinci sorumuz çok güzel bir soru arkadaşlar. Mutlaka uğraşmanızı tavsiye ederim. Ve üçüncü sorumuz arkadaşlar, gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama çok çok sağlam bir soru. Mutlaka benden çözümü dinleyin arkadaşlar. Yapsanız da yapamasanız da mutlaka dinleyin. Orada çok önemli yorumlar yapacağız. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlayalım. Fonksiyonumuza baktığımızda parçalı bir fonksiyon verilmiş. Sıfır kritik noktamız arkadaşlar. İntegral ise sıfırdan kök altıya x çarpı f'nin için x kare eksi x dx ifadesinin değerini bize soruyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, içinde x kare var, dışarıda x terim var. Derece arasında bir fark var. Dolayısıyla ben değişken değiştirme yöntemine başvurabilirim. X kare eksi iki ifadesine u demiş olalım ve daha sonra her tarafın diferansiyelini aldığımızda diğer taraftan iki x dx geldi ve sağdan da du geldi. X dx elimizde var. Dolayısıyla ikiyi hemen karşıya attım. Yani x dx ifadesi du bölü iki olarak bulunmuş oluyor değil mi arkadaşım? Gerekli düzenlemeleri yaptığımız zaman arkadaşım f'nin içine u diyeceğiz şöyle. Fu çarpı x dx yerine de du bölü iki. Şöyle du'sunu yazalım ve bir bölü ikisini de dışarıya atabiliriz değil mi? Şöyle eşittir demiş olalım. Peki sınırlarda nasıl bir değişiklik var bir bakalım. Şimdi arkadaşım sıfırdan kök altıya x yerine burada sıfır yazdım. U'su eksi iki geldi. Üst sınır içinde x yerine kök altı yazdım. Böyle karesi altı eksi iki yani dört ifadesi geldi. Eksi ikiden dörde fu du. Şimdi arkadaşım burada şöyle bir şey yapalım. Daha hoş görünebilir. bir bölü iki çarpı integral eksi ikiden dörde fu du değil de fx dx olarak tekrardan geri çevirmiş olalım. Bir fark var mı? Yok. U'ya bağlı. Burada x'e bağlı. Tamam hocam. Şimdi eksi ikiden dörde kadar fx dx. Bizim elimizde fx var ve sıfıra göre parçalanmış. Dolayısıyla benim burada sıfıra göre bir parçalama yapmam lazım değil mi? Çünkü ona göre benim fonksiyonum değişiyor. Yani şundan bahsediyorum. bir bölü iki çarpı eksi ikiden sıfıra kadar bir gidelim fx dx. Peki eksi ikiden sıfıra negatifler için hangilerini kullanacak? Şurayı kullanacak. Hemen yerine yazdım. iki x artı dört dx ifadesini yapıştırdım. Daha sonra şöyle hemen bir bölü ikilerini dağıttım hocam iki taraf içinde. İntegral şimdi de sıfırdan nereye kadar? dörde kadar gidecek. Fx dx yani pozitifler içinde şu kısmı kullanacak. Dolayısıyla fonksiyonum dört eksi x olmuş olacaktır. Şöyle dx'imizi de yazmış olalım.
Hocam burada hemen ne yapalım? İntegral alabiliriz. İçeride polinomik ifade var. Bunu almayı biliyoruz. Şöyle yazdık. iki x kare bölü iki. Yani şuradan x kare, diğer taraftan dört x geldi. Sınırlarımız da eksi ikiden sıfıra. Artı bir bölü iki çarpı benzer şeyi hemen bunun içinde yapalım hocam. Ne geliyor buradan? dört x eksi x kare bölü iki gelmiş oluyor. Sınırlarımız da sıfırdan dörde kadar. Şöyle gerekli e, düzenlemeleri yaptıktan sonra hemen yerine yazabiliriz. Dolayısıyla şöyle yapalım hemen. bir bölü iki çarpı sıfır yazdım, sıfır geldi. Daha sonra eksi parantezinde, yani eksi ikinin karesi dört ama eksi olduğu için eksi dört. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz ve buradan da artı sekiz gelmiş oldu. Artı bir bölü iki çarpı dört yazdım on altı. Buradan da on altı bölü iki sekiz. sıfır yazınca zaten sıfır gelmiş oluyor. Dolayısıyla hocam şu kısımdan artı dört, diğer taraftan da sekiz geldi. Hem bunların da yarısını almamız isteniyor. dört bölü iki iki geldi. Artı sekiz bölü iki dört geldi. Toplamları ise altıya götürdü beni. Yani cevabım Adana'da saklıdır. Şimdi hemen vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım bu sorumuza baktığımızda aşağıdaki şekilde y eşittir iki x doğrusu y kare eşittir x eksi bir eğrisinin grafiği verilmiştir. Şimdi arkadaşlar grafiği bu şekilde görüyoruz. Taralı bölgenin alanı a birim olmak üzere bu integralin sonucu sekiz olarak verilmiş. Buna göre bize küçük a değerini soruyor. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım bunun alanının sonucu neymiş? A'ymış değil mi? Şuradaki taralı alan A olarak verilmiş ve bunu aşağıda da kullanmış. Çok ama çok güzel bir soru. Tam da ÖSYM ayarında arkadaşlar. Bu sene neden sormasın değil mi? Dolayısıyla ne yapalım hocam? Şurada A alanı bir reel sayıdır değil mi? Bizim öncelikle şu yorum yapmamız lazım. A değeri bir reel sayı olmak zorunda, alandan bahsediyoruz. Ee, daha sonrasında burada reel sayı dx'e göre integral almamı isteniyor. Yani ne gelecektir? Ax olarak gelecektir. Çünkü a burada bir sabit sayı. Ve sınırlarımız da arkadaşlar sıfırdan üçe kadar. Bu ifadenin sonucu sekiz olarak verilmiş. Daha sonra üç yerine yazdım, sıfır yazdım. Yani üç a değerine ulaştım ve sekiz olarak bulunuyor. Dolayısıyla a değerim sekiz bölü üçün ta kendisiymiş. Yani alanımız sekiz bölü üç arkadaşlar. Peki ben bu alanı başka nasıl ifade edebilirim? Bir bakalım. Ben bu alanı integral ile yorumlayabilirim buradan değil mi grafikten? Ee, y eksen arasında kalan alana odaklanalım hocam. Sağdaki fonksiyondan soldakini çıkaracağız. Dolayısıyla sınırlar y ekseninden alındı. Eksi a'dan a'ya kadar değil mi? Bunu kullanmamız lazım çünkü. Yani a'yı sorduğundan dolayı.
Daha sonra sağdaki fonksiyonum ne yapacağız? Burada x yalnız bırakmam lazım. Dolayısıyla x eşittir y kare artı bir'dir. Önce bunu yazdım. Y kare artı bir eksi soldaki fonksiyonum. Burada da hemen gidelim x'i yalnız bırakalım. X'imiz y bölü iki eşittir değil mi? Hemen yerine yazdım. Şöyle. Daha sonra ne yapacağız hocam? Dy yazacağız. Dikkat edin. Y'ye göre integral alacağız. Çünkü sınırlar y ekseninden alındı ve içerideki fonksiyon da y'ye bağlı zaten. Evet, bu ifadenin sonucu a, yani sekiz bölü üçmüş. Benim buradan a'yı elde etmem lazım değil mi? Dikkat edin arkadaşlar. Dolayısıyla burada polinomik ifade var. Hemen integralini alabilirim. Şöyle yapalım. Y karenin y'ye göre integrali y küp bölü üçtür. Artı y eksi y kare bölü iki çarpı ikiden dört geldi paydada. Şöyle sınırlarımız da eksi a'dan a'ya kadar değil mi? Daha sonra ne yapalım? Şöyle a yazalım. Şuradan ne geldi? A küp bölü üç artı a eksi a kare bölü dört geldi. Daha sonra eksi parantezinde diyeceğiz ama hemen biz eksiyi dağıtabiliriz. Şurada öncelikle yerini yazalım. Eksi a küp bölü üç. E, eksi oradan da gelecektir. Yani artı a küp bölü üç olacaktır. Şuradan eksi a yazdım ama eksi gelecek önüne. Dolayısıyla artı a oldu. E, burada da eksi a yazınca eksi a'nın karesi a kare, eksi a kare bölü dört, eksi de oradan gelecektir tekrardan. Yani a kare bölü dört ifadesine ulaştık. Hani arkadaşlar üst sınırı aynen yazıyorduk. Daha sonra eksi deyip alt sınırı yazıyorduk. Ondan dolayı eksi geliyor. Dikkat edelim. Daha sonra şunu görüyoruz. Eksi a kare bölü dört ile artı a kare bölü dört birbirini götürmüş oldu. Ve bu ifadenin sonucu sekiz bölü üçtü. Onu unutmayın. Daha sonra şunları hemen taraf tarafa toplayabiliriz. iki tane a küp bölü üç geldi. Diğer iki ifadeden de arkadaşlar şöyle iki a geldi. Hemen ne yapalım hocam biliyor musunuz? Şöyle üç ile genişletelim. Yani buradan sekiz geldi. Diğer taraftan da şöyle iki a küp artı altı tane a. Ve ne yapalım? ikiye bölebiliriz. Daha biraz daha sade görünsün diye. A küp geldi buradan. Buradan da ikiye böldüğüm zaman üç tane a geldi. Hocam hala göremiyorum, ne yapalım? Bir bakalım. Bu arada a'nın reel sayı değeri soruluyor. Ona dikkat edin. Ne yapalım biliyor musunuz? Şurada gidelim a parantezini alalım. Dolayısıyla dört eşittir a parantezinde buradan a kare, diğer taraftan da üç ifadesi geldi. dördü çarpanlarına ayırdım. iki çarpı iki ya da eksi iki çarpı iki, bir çarpı dört ya da eksi bir çarpı dört. Buradan görüyoruz ki hocam a değeri sadece bir için sağlıyor. bir için yerine yazarsam burası dört, burası bir, yani çarpımda dört ve sağlayacaktır. Dolayısıyla cevabım Adana'da saklıdır. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, çok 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 önemli sorumuza geldik. Mutlaka uğraşın arkadaşlar şu anda. Gerçekten çözümü beni çok keyiflendirmişti. Şimdi arkadaşlar hemen çözmeye başlayalım. F x sıfır üç kapalı aralığında daima artan bir fonksiyonmuş. F sıfır bir, F bir üç bölü iki, F iki iki, F üç de beş bölü iki olarak verilmiş.
Buna göre f kare x sıfırdan üçe kadar belirli integralin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Yani benim burada bir aralık elde etmem lazım değil mi arkadaşlar? Minimum ve maksimum, daha sonra arasında kalan değer için hangisi ise onu işaretleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada fonksiyonu elde etmemiz pek mümkün değil veya fonksiyonu elde etsek bile olabilir dediği için hangisini işaretleyeceğim diye bakamayız değil mi? O zaman bizim burada bir yorum yapmamız lazım. Fx ile f kare x arasında nasıl bir bağlantı var ona dikkat edin arkadaşlar öncelikle. Şöyle ne yapalım? Hemen şöyle bir koordinat sistemi çizmiş olalım öncelikle. Şimdi arkadaşlar sıfır üç kapılarında diyor. Yani benim birinci bölgede çalışmam gerekiyor. Şuraya sıfır demiş olalım. Şöyle burası bir noktası, burası iki, burası da üç olmuş olsun. Hatta biraz daha yakın yapalım. Çok uzağa gitmeyelim. Şöyle x ve y koordinatlarını da yerine yazmış olalım. Daha sonrasında f sıfır için yani fx'i çizmek istersem şayet, bu arada daima artan diyor, ona dikkat edin arkadaşlar. Tamam hocam, ne yapalım? F sıfır değeri birmiş. Yani şöyle bir değer olmuş olsun. Tamam. Daha sonra bir verince üç bölü ikiye gidiyor. O da şurada olmuş olsun hocam. Olsun. Daha sonra iki verince ikiden geçiyor. Ve şunu unutmayalım. üç bölü iki idi. iki verince ikiden geçecek. Yani şöyle bir nokta olmuş olsun. Daha sonrasında üç verince de beş bölü ikiden geçecek değil mi? O da şöyle bir nokta olmuş olsun mesela. Şöyle karalamış oldum. Burası da beş bölü iki noktası. Şunları birleştirebiliriz. Şöyle artacak şekilde yapalım hocam. Tabi doğrusal falan değil arkadaşlar. Onu bilmiyoruz. Şöyle bir şey olmuş olsun. Daima artı olan bir tane fonksiyon. Tabi bu bu şekilde de gelebilirdi mesela. Bu şekilde de artabilir. Çok önemli değil ama yaklaşık olarak böyle bir şey diyebiliriz. Peki hocam bu neydi? Y eşittir fx fonksiyonunun kendisiydi. Şöyle belirtelim. Y eşittir fx. Şimdi de benim y eşittir f kare x hakkında yorum yapmam lazım. Bunun altında mı kalır, yukarısında mı kalır veya aşağı yukarıya mı gider bakacağız. Şimdi hocam fx'in kendisi artansa f karenin kendisi de artandır diyebiliriz öncelikle. Tamam. O da artan olacak. Peki bunun altından mı gidecek, üstünden mi gideceğiz? Ona karar vereceğiz. F kare x diyor. Öncelikle f sıfır için değeri e, neydi? bir geliyordu. F kare sıfır için mesela ne gelir? Tekrardan birin karesi. Yani e, yeniden şuradan başlayacak değil mi? Onun için de kırmızı ile başlayabiliriz. Dolayısıyla şuradan başladı. bir için baktığımızda üç bölü iki, dokuz bölü dört geliyor arkadaşım. dokuz bölü dördün de yaklaşık olarak iki nokta yirmi beş olduğunu biliyoruz. bir için iki nokta yirmi beş şuradaki bir değer olabilir. Şöyle göstermiş olalım.
Evet, bunu da gösterdik. iki için baktım. ikiye gidiyor. ikinin karesi dörde gidecek. beş bölü iki iki buçuktur. Yani dört de şöyle bir yere gidecek değil mi? iki için. Şurayı göstermiş olalım. Daha sonra şu noktaları hemen hızlıca birleştirdim. Tamam, bu noktadan da geçecek ve artan olduğunu söyledim. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar fonksiyonuma çok aldanmayın ama bu böyle artıyor. Burada bir dönüm noktası yok tabii ki. Şöyle artan olduğunu göstermemiz gerekiyor. Tamam hocam. Daha sonrasında üç için de bakalım. üç verince beş bölü iki idi. yirmi beş bölü dört oluyor yani bunun karesi de. yirmi beş bölü dördün de altı nokta yirmi beş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla o da şöyle bir noktadadır değil mi? Şöyle yazalım. altı nokta yirmi beş. üç içinde bu noktayı şöyle birleştirmiş olalım. Daha sonra bu iki noktayı da şöyle birleştirdim. Yani hocam şunu söyleyebiliriz. F kare x, fx'in yukarısında kesinlikle. Bu yorumu yapabiliyor olmanız gerekmekte. Onu da şöyle gösterelim. Y eşittir f kare x'ten bahsettik. Sıfırdan üçe fx fonksiyonundan daha büyük bir alan değeri oluşturuyor değil mi? Kesinlikle burası. Yani minimum için bakarsak mesela şöyle bir şey gitmiş olsaydı diyelim ki daha sonra şöyle bir şeyler gitse, yani kesinlikle fx fonksiyonunun sıfır üç aralığındaki alan değerinden daha büyük olması gerekiyor. Peki arkadaşlar fx'i sıfır üç kapalı aralığındaki alan değerini tam olarak bulabilir miyim? Hayır, fonksiyon elimde yok ama bunun için de bir kısıtlama yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon artan dedik. Diyelim ki fonksiyonumuz sıfırdan üçe kadar şöyle bir şey olsaydı mesela. Artıyor, artıyor, artıyor ve şöyle bir şey. Bu da bir artan fonksiyondur değil mi? Dolayısıyla maksimum ne oluyor aslında? Şuradaki şöyle kutunun içine aldığımız e, taralı alan olmuş oluyor değil mi? Maksimum burası olmuş oluyor. E, bu ifadeden daha küçük kalması gerekiyor aslında. Çünkü ta kendisi olursa şöyle bir ifade olurdu. Yani ondan daha küçük kalması gerekiyor. E, yani şunu söyleyebiliriz. Benim gerçek alanım ne olması lazım? Bu ifadeden daha büyük olması lazım. Bakalım. E, sınıra baktığımızda beş bölü iki çarpı üç geliyor değil mi alanı? Tabanı üç, yüksekliği beş bölü iki. Yani bu ifadeye baktığımızda on beş bölü iki, buradan da yedi buçuk olduğu görülmekte. Benim gerçek alanım yedi buçuktan daha büyük olması lazım. Yani f kare x için konuşuyorum. Dolayısıyla olabilir dediği için buradan yedi değeri zaten direktmen elenmiş oluyor. Bunun için bir tane daha sınır elde etmem lazım. Onu da f kareden çıkaracağım aslında. F kare için peki arkadaşlar nasıl olabilir? Bir bakalım, inceleyelim. Ne olabilir diye. Şimdi arkadaşlar sıfırdan bire kadar f kare x parçası şöyle bir şey gidebilir. Yani bunun tamamını dolduruyor diye varsayalım ama e, bir ile iki parçasında şöyle bir şey yapabilir mi? Yapamaz. Fonksiyon kavramına terstir değil mi? Yani şunu şuradan sınırlandırırsak en fazla şöyle gidebilir diye düşünebiliriz. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle yeşille gösterelim arkadaşlar, çok da karışmasın. Şuradaki alan parçası benim elimde fazlalık olarak kalıyor.
Bunu unutmayacağız, tamam. Ayrıca aynı şeyi iki üç için bakabilirim. Yani tabanı iki üç aralığında baktığım zaman şöyle bir şey gidebilir maksimum. E, şuradaki geriye kalan parça e, orayı da hesaplamam gerekiyor. Şöyle taramış olalım. Şimdi arkadaşlar benim gerçek alanım ne olması lazım biliyor musunuz? E, bu ifadeden küçük kalması gerekiyor. E, alanım tamamı ne kadar peki? Tamamı üç çarpı altı virgül yirmi beş. Şöyle yapalım. üç çarpı altı virgül yirmi beş ifadesi. Eksi. Şimdi bu iki alanı benim çıkarmam lazım. Bu arada arkadaşlar şuradaki noktamız iki nokta yirmi beş. Orası silinmiş sanırım. E, dolayısıyla arkadaşım şöyle diyelim. E, dörtten iki virgül yirmi beşe kadar bir virgül yetmiş beş, tabanında bir, bir virgül yetmiş beş değeri geliyor. Eksi bir de diğer alana bakacağız. altı nokta yirmi beşten dört çıkardığımızda iki nokta yirmi beş elde ediyoruz. Tabanında iki, iki çarpı iki virgül yirmi beş, yani buradan da dört buçuk değerine ulaşıyoruz değil mi? Şöyle dört nokta elli yazmış olalım. Daha sonrasında arkadaşım üç çarpı altı virgül yirmi beş ifadesine ulaşmamız gerekiyor. on sekiz nokta yetmiş beş yapıyor. Daha sonra şu ifadede e, hesaplayıp on sekiz nokta yetmiş beşten çıkardığımız zaman bizim alanımız on iki virgül elliden küçük kalmış oluyor değil mi? Dolayısıyla şuradaki on üç, on beş, on yedi şıkları elendi. Yani benim alanım şöyle sınırlandırabiliriz. yedi buçuktan daha büyük arkadaşım, on iki nokta elliden de daha küçük olması gerekiyor. Bu da arkadaşlar şıklara bakınca cevabımız Bursa'da saklıdır. Gerçekten çok sağlam güzel sorulardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.